Adrenarş, böbrek üstü bezinin aktif olması, daha çok çalışması anlamına gelir. Aslında adrenarş ergenlikle iç içedir. Yani bir çocukta ergenlik başladığı zaman böbrek üstü bezi de aktif olmaya başlıyor. Ve böbrek üstü bezinden bazı hormonlar salınıyor ki onlar da ergenlikte değişikliğe sebep oluyor. Bunların içinden en çok bilineni dehidroepiandrosteron sülfat. İşte bu hormonun aktif olmasıyla erkek ve kızlarda sivilce, ter kokusu ve özel bölgelerde kıllanma görülebilir. Normalde adrenarş ergenliğin başladığı, yani erkeklerde 9-10, kızlarda 8-9 yaşlarında başlayabilir ki bu normaldir. Bazen daha erken başlayabilir. Yani erkeklerde 9 yaşından önce, kızlarda 8 yaşından önce başlayabilir. Bu olguların araştırılması gerekir. İşte biz bu duruma prematür adrenarş diyoruz. Yani normalden daha önce böbrek üstü bezin aktif olması anlamına gelir.